Gelin lan, gelin bakalım. Beyaz pitbull Jack'i almak, ondan bir parça kopartmak kolay mı? Gelin bakalım. Sağlam dur Mahmut. Arkamda kal, sana hiçbir şey yapamazlar Mahmut. Seni ölene kadar savunacağım oğlum, merak etme. Seni bu aşağılık heriflerin almasına izin vermeyeceğim oğlum. Vermeyeceğim. Ya sen ne saçmalıyorsun Mahmut? Anlaşmıştık biz. Anlaşmıştık. Verecektin köpeği, alacaktın senedi. Ya bak yapma Mahmut. Bak ben neyse de adam zengin oğlum. Zenginse gelsin kendisi alsın Ferhat. Ben köpeğin beyaz pitbull Jack'i vermeyeceğim. Ne yapalım efendim? İkisini de vuralım mı? Ha, ikisini de vuralım. Kafalarına sıkın gidelim hadi. Manyak mısınız lan? O köpeğe bir zarar gelirse bu zengin manyak bizim içimizden geçer. Hadi gelin lan, hadi gelin. Mahmut ve ben size sonuna kadar direneceğiz. Ve bizi asla kendinize esir yapamayacaksınız, tamam mı? Mahmut, sağlam dur Mahmut. Hiçbir şey yapamazlar. Aa, yeter ama ya yeter. Allah kahretsin. Bu şovdan sıkıldım ben. Mahmut. Vallahi bak köpeğini sakinleştirmez ve uslu durmazsanız sıktıracağım adamlara. Hele bir dene Ferhat. Hele bir dene. Ben yere düştüğüm an beyaz pitbull Jack hepinizin üstüne atlar. Ve senin adamların can korkusundan beyaz pitbull Jack'e sıkar ve beyaz pitbull Jack ölür. O zaman da zengine hesap veremezsin. Ha, öyle mi diyorsun? Doğru diyorsun lan, vallahi veremem. Ya oğlum anlaşalım bak. Bak ne diyorum sana bak. Beyaz pitbull Jack'i ver, sonra geri al. Karşında çocuk mu var Ferhat? Dünkü yeni yetme değilim. Sıkıyorsa gel al. Ay Allah kahretsin, ay Allah kahretsin ya. Oğlum bir haftadır buradayız. Açlıktan öleceksin artık ya. Köpek de acıktı. Bırak işte yeni sahibinin yanına gitsin Mahmut. Allah Allah, beslensin hayvan. Zengin adam. Zengin olabilir ama adam değil Ferhat. Adam değil. Tıpkı senin gibi. Bu köpeği ölümüzü çiğnemeden alamayacaksınız. Bu köpeği yalnızca ölü olarak alacaksınız. Ay lanet olası adam. Neden telefonlarıma çıkmıyorsun ha? Neden? Ben koskoca zenginim be. Zengin. Bu ne rezalet kardeşim? Ne oluyor ya burada? Ferhat Bey! Sen nasıl bana bu pitbull'u hala getirmemiş olabilirsin ha? Ne oluyor, adamın etrafını çevrelemişsiniz, silahlar falan. Lan beni mi vuracaksınız, indirin. Ne oluyor Ferhat Bey? Efendim Beyaz Pitbull Jack'in sahibi azıcık problem çıkartıyordu efendim. Ne demek sorun çıkarıyor kardeşim? Ben bu adamın borcunu senden satın almadım mı 11 milyon dolara? Nasıl sorun çıkartabilir?
Mahmut Bey, canınıza mı susadınız? Hayvanı sakinleştirin ve çabucak bana teslim edin. Vallahi teslim alabileceğini düşünüyorsan gel al züppe. Ama ben sana söyleyeyim. Sen bu hayvanı alamazsın. Adams mıydı neydi adın? Sana bunu vermem. Sen birazcık Adam olsaydın da ölen köpeğin Prese Kanaryo için bir ağıt düzenleseydin. Sen de insanlık namına insanlık mı var ki? Beyaz pitbull Jack'i alacaksın. Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle? Aa, bu kadarı yetti. Ferhat, yapacağın şey stanganla önce bunu... Kaçma, kaçma. Daha sonrasında gel buraya. Hayır, sıkmayın köpeğe, sıkmayın. Bunu bayıltacaktın. Bu ne dirayetli bir köpek. Sıkmayın. Lan köpeğe sıkmayın salaklar. Aa, bayılt şunu, bayılt. Gel buraya, gel. Lan sen ne dirayetli bir köpeksin. Sahibini pert edeyim de bir. Sen bir pert ol bakayım. Ulan ne demek bana köpek vermiyorsun. Aa! Gel lan buraya. İt torbası seni. İt değil bit. Mahmut'a dokunamazsın. Aa! Gel lan buraya. Gel. Vallahi silahımı çekip vuracağım sonunda. Aa! Bir köpeği bayıltamadınız ya. Bir köpeği bayıltamadınız kardeşim. Etkisiz hale getirmek bu kadar mı zordu? Tamam artık, tamam. Direnme. Mahmut. Ah, beyaz pitbull Jack. Savunamadım seni. Kusura bakma. Mahmut. Savunamadım seni. Kusura bakma. He, bu kadar çocuk oyunu yetti ha. Yapacağınız şey buydu işte. Aptal insanlar sizi. Şimdi al bu 11 milyon dolar hesabına gönderdiğim. Tepe tepe kullan. Yardım et de köpeğimi adamların şu kafese doldursun. Daha sonrasındaysa yanımda getirdiğim Zentorno'nun tepesine bağlasınlar. Bu işi yapabilirler herhalde değil mi Ferhat ha? En azından ellerinden bu iş gelir. Gelir efendim, gelir. Merak etmeyin. Ulan hay maşallah be, kaslı olduğu kadar zeki de. İkisini nasıl etkisiz hale getirdi? Aptal herifler, bakmayın. Adams Bey'i duydunuz. Köpeği kafese koyun, sonra arabanın üstüne yükleyin. Efendim gerçekten özür dilerim. Ben aslında... Sen aslında beş para etmez itin tekisin. Sana iş buyuran da kabahat. Aptal herif. Sonunuz patronunuza benzesin istemiyorsanız çabucak bu köpeği arabaya yükleyin. Delirtmeyin lan beni. Emredersiniz efendim. Emredersiniz. Hadi yükleyelim şu köpeği. Patronu bile vurduysa bu adamdaki taş kayalık, yani bu adamın köyde kayalığı varmış, hepimizden <laughs> büyüktür. Kayalık. Gerçekten. Kayalık ilçe yani. Neyse. Buradan kıvrılmaz.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Lakin yavru Pitbull'un hayatı olduğu halde yavru Pitbull'dan eser yok. Çünkü en son bildiğiniz gibi beyaz pitbull Jack başını öyle büyük bir belaya soktu ki arkadaşlar çok ısrar ettiniz ve ne olur hemen yavru Pitbull'un hayatı gelmesin, beyaz pitbull Jack'e ne olacak acayip merak ediyoruz dediniz. Ben de o yüzden yavru Pitbull'un hayatına birazcık mola verdim ve beyaz pitbull Jack'in hikayesine bakalım istedim. Gördüğünüz gibi beyaz pitbull Jack ve Mahmut sonunda gerçekten direnmeyi kabul ettiler. En son biliyorsunuz ki kafalarına silah dayanmıştı. Mahmut bir ara teslim olmaya falan karar vermişti. Lakin beyaz pitbull Jack o kadar dirayetli durdu ki tam bir hafta boyunca aç, susuz bir şekilde direndiler, teslim olmadılar. Lakin gördüğünüz gibi maalesef ki geldi zengin ikisini de etkisiz hale getirdi. Pitbull'u kafese koyuyorlar ve maalesef ki artık Mahmut'tan ayrılma vakti. Bugün arkadaşlar Pitbull'un başına çok değişik şeyler gelecek ve maalesef ki güzel şeyler olmayacak. Ben ne çok maalesef ki dedim lan. <laughs> 2022 bize yaramayacak galiba. Harbiden kötü geçecek. Yani istediğimden değil. İnşallah iyi geçer ama <laughs> bilmiyorum. Yani çok da güzel başlamadık değil mi? Baksanıza. Mahmut yerde, beyaz pitbull Jack yerde. Çok da güzel gitmiyor. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada nasıl? Yeni yıldan mutlu musunuz? Eskisini beğenmediniz diye yenisini getirdik falan. <laughs> Yok yok, bu iğrenç esprileri yapmayacağım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Aiden Bey, umarım hizmetimizden memnun kalmışsınızdır efendim. Köpek dövüşleriniz falan olursa mutlaka bekleriz. Yeni köpeğiniz beyaz pitbull Jack çok dövüşçü ya. Efendim arenada görmek isteriz. Onu arenada görmek isteriz. Ondan şüphemiz yok ama seni görmek ister miyim? Bak işte orası şüpheli. Bana bak Ferhat, bir daha yamuk istemem. Tamam mı? Köpek istediğimde köpeği vereceksin. Efendim ben verecektim, sahibi vermedi. Alacaksın kardeşim. Alacaksın. Zenginim ben. Neyse. Sinirlerim bozuldu. Ben yanımda taramalı bile taşıyorum. Siz bir köpeği alamıyorsunuz. Lan ben zengin olduğum halde taramalıyla gelir bu adamı vurur köpeğini alırdım. Ama sizde o yürek nerede? Ben gidiyorum. İşe yaramazlar sürüsü. Havlayıp durma lan sen de. Gidiyoruz işte. Yeni sahibim benim. Hayır. Ben seni istemiyorum. Ben seni istemiyorum insan. Mahmut. Beni zorla götürüyorlar. Mahmut yardım et. Kurtar beni. Gitmek istemiyorum. Sst. Havlama artık. Havlama. Gidiyoruz işte. Hem gideceğimiz yer çok iyi. Mis gibi. Senin o bitti yuvandan iyidir. İşte bile. Benim yuvam bitti değildi. Villaydı, tamam mı? Of, hala avlıyor ya. Hala. Kardeşim ne istiyorsun anlamadım ki. İyi dövüşçüsün falan ama çenen çok boş, çok. Ben seni adam etmesini bilirim. Ne demişler? Gerektiğinde 1000 ödül, gerektiğinde ise 1000 sopa.
Sopa mı? Sen bana elini kaldır, ben sana sopanın kralını göstereceğim. Önce sağa, sonra sola, sonra tekrar sağ falan değil kardeşim, zenginim ben, döner geçerim. Hey yavrum hey. Buradan da şöyle. Ah. Havlayıp durma. Bak. Malikaneye geldik. Bekle fakir. Önce ben geçeceğim. İşte burası benim evim. Fazla da uzakta değil gördüğün gibi. Senin böyle evin oldu mu ha? İt! İt senin babandır. Duydun mu beni insan? Düzgün konuş benimle. Ben seni hiç sevmedim. Ya gözün biraz yuva görsün. Terbiyesiz hayvan seni. Şuna bak, her yerde kızlar mızlar. Daha ne istiyorsun? Şöyle zentornumu ikinci zentornumun yanında çekeyim. Bak burada uşaklar falan. Hey! Uşaklar! Yardımcı olun. Yeni köpeğimi bahçeye taşıyın. Ben bir duş alıp geleceğim. Onunla özel ilgileneceğim, tamam mı? Eğiteceğim onu. Hadi bakayım, whatever man falan yok. Sigara içmeyin, iş yapın. Emredersiniz efendim. Hay Allah'ın kasıntısı. Kanka, bu adama uyuz oluyorum ama aylık 7500 dolar maaş ödüyor biliyor musun? Para namussuz da ne yapalım? Hey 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 hey. Patronun yeni oyuncağı sen misin? Sus bakayım, sus. Havlayıp durma. Ben havlayan köpek sevmem. Zaten bahçıvan bir sürü bahçe işiyle falan uğraşıyor. Kafamız bir dünya. Kanka yanına atalım diğerlerini. Atalım da kanka atmasına. Beyaz pitbull lan bu. Acayip nadir biliyorsun değil mi? Beyaz pitbull inci gibidir kanka. Hele mavi gözlüyse. Oğlum bunu var ya en az 1 milyon dolar almıştır patron. Sana ne oğlum, kaç aldıysa aldı. İşini yap, sorgulama. Tut kafesin ucundan. Of ne ağırdı be ama. Fena ağırdı değil mi? Of sorma. Köpek ölüsü gibiydi diyeceğim de zaten köpeğin kendisi kanka. Hadi çıkalım buradan hadi. Patron gelir birazdan. Ya sen ne havlayıp duruyorsun ya? Bir sus Allah Allah kardeşim. Ne havlak bir şey bu ya. Şeytan diyor bunun ağzına iki tane. İki tane ne? Benim köpeğimi mi döveceksiniz lan siz? Alayınızı eritirim alayınızı. Adam olun, akıllı olun. Ya oğlum sen de ne uzun avladın ya. Tamam ya tamam. Ha? Sen kimsin? Nerede o kaslı şişko? Gelsin buraya, ısırayım onu poposundan. Kim lan bu?
Gıt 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 ak. Tanımadın mı?
Bu o kaslı şişko. Ay gerçi tanıyamazsın evet. Sen biraz yabancısın bu konulara. Bu manyak manyak. Kıyafetlerini değiştirip duruyor böyle. Kendisini böyle makyajlıyor falan. Sapık bu. Aman diyeyim sessiz ol. Sus sus gıdak.
Susmayacağım işte. Susmayacağım. Ne burası ya böyle?
Neresi olacak? Burası bu kötü ama zengin olan adamın hayvanlarını tıktığı hapishanesi. Ben mesela tavuk dövüşlerine katılmış bir tavuğum. Orada görüyorsun yarış köpeği var. Arkada bir sürü daha köpek var. Rottweiler falan. Yani bu adam heves aldıkça bizim gibi hayvanların en iyisini buluyor ve dövüştürüyor, yarıştırıyor. Psikopat bu.
Belli zaten. Kansızın teki bu. Ben sevmedim bunu.
Kardeş sussan iyi edersin. Ben susmadığım için ağzıma maske taktı. Ve yaklaşık bir aydır çıkartmıyor. Bak çok kötü şeyler yapar. Sus.
Susmayacağım. Susmayacağım işte, susmayacağım, tamam mı? Ne yapabilir ki?
Çocuklar, bu böyle olmayacak. Sopa mı getirin?
Allah! Sopa çıkacağına göre fena mevzu çıkacak. Buyurun efendim. Buyurun. Uğurlu beyzbol sopanız.
Ha şöyle. Güzel. Bu hayvan bundan anlar.
Yapmayın efendim, yapmayın. Zaten hayvan yani gördüğünüz gibi sinirli. Efendim size dönmesin. Sen bana işimi mi öğretiyorsun lan? Bir tane vururum sen dönersin. Geç yerine. Saygısız herif seni. Kimsin lan sen?
Allah Allah. Uslu duruyor musun lan sen?
Durmuyorum. Durmuyorum. Ne yapacaksın ha? Sopadan mı korkutacaksın oğlum? Ben pitbullum lan. Vurdukça dellenirim. Vur ki daha çok kendime geleyim. Kafesi açtığın ilk anda seni ısırayım.
Demek böyle oynamak istiyorsun ha? Pekala pitbullcuk. Bana bakın diğer hayvanlar, ibret olsun. Lan!
Aa pardon. Sen kimsin?
Ha!
Elektrikle terbiye ederim seni. Sus! Nasıl ama? Ah! Vurdukça elektrik üreten kafes iyi mi?
İşte adamı böyle terbiye ederler.
Aa, bu ne ya? Bu ne? Çok korkunç.
Sana söylemiştim gıt gıt gıdak. Bu adamın teknikleri çok başka. Asla hayvanlara şiddet uygulamaz. Lakin öyle bir korkutur ki ne isterse yaparsın.
Bir an seni döveceğimi sandın değil mi?
<laughs> Ben hayvanlara fiziksel şiddet uygulamam. Ha psikolojik dersen o işlerde proyumdur. Uslu duracak mısın köpekçik? Kapatayım mı elektrikleri?
Ha yok ben havlarım diyorsan.
Ha şöyle.
Aferin sana.
Ne olur kapat şu şeyi. Çok korkuyorum.
İşte köpek böyle yola getirilir. Kapan lan. Kapan kafes. Kapan. Bunu da böyle fantastik bir vurmalı sistemle kurdum ya. Acayip eğleniyorum çocuklar. Hayvan önce döveceğimi sanıyor. Sonra tekmeyle onu kurtardığımı görünce beni her gördüğünde tekme atmamı istiyor. Lakin atmıyorum. Birazcık psikopatlık var bende.
Biraz mı? Ne birazı? Manyağın önde gideni. Yapma, yapma ne olur. Ne istersen yaparım. O elektrikli kafesi açma.
Ha şöyle ya, dünya varmış. Kafamızı dinleyelim ya. Hadi gidelim çocuklar. Bu pitbull'u daha sonra eğiteceğim. Önce bir aldığı korku eğitimini içine sindirsin. Sonra ben onunla neler yapacağım. Rahmetli Presa'yı çok iyi eğitmiştim. Bu köpek onu dövdüğüne göre bunu da eğitirsem kitap gibi olur namussuz. Kitap gibi. Göreceksiniz çocuklar. Efsane olacak.
Bu adam psikopat. Vallahi psikopat.
Ha ha ha! Selamlar arkadaşlar. İyi eğlenceler. Nasıl? Eğleniyor muyuz ha evde? Çekil bakayım güzelim. Ondan biraz da bana ver. Bir hayvan almışım var ya. Canavar canavar.
Ay Adams, şu hayvanlardan bir bıkmadın ya. Şuna bak, resmen hayvanat bahçesi yaptım burayı ya. Hayır, seni seviyoruz. Sohbetin falan iyi ama
salsan mı bu hayvanları? Olmaz güzelim. Hayvancılık hobi hobi. Siz anlamazsınız. Siz parti yapın, ben de hayvanlarımla ilgileneyim. Nasıl olsa zenginim. İkisine de param yeter.
Vallahi bedava içki vermesen gelmem kanka ama ne yapayım. Hem ortamın güzel hem kızlar güzel, takılıyoruz vallahi.
Takıl kanka takıl. Bir gün seni de kapatacağım o kafeslerden birine, vereceğim elektriği ama <clears throat> ona daha gelmedik. İnsan dövüşleri ilgimi çekmiyor. Hayvan dövüşleri iyi.
Gitti değil mi? Gitti. Of. Çok korkunçtu ya. Siz bu adamın elinde ne yapıyorsunuz böyle? Ne isterse onu. Ne yapabiliriz ki? Ben Rottweiler mesela. Beni eski sahibim ayı dövüşlerinde kullanırdı. Beni ayılarla dövüştürürlerdi. Sonra bu manyak adam da ayılarla dövüşe sardı. Beni ormana götürüp götürüp ayılarla dövüştürürdü. Hep yavru ayı ama. Döverdim hepsini.
Benim olimpiyatlarda birinciliğim vardı. Ben yarış köpeğiydim. Yarışırdım. Bu beni gördü ve aldı.
Hayvan gibi çalıştırdı beni. Çok ağır şartlarda. Yarışmak zorunda kaldım. Ve şu an resmen deli gibi koşmak istiyorum ama köpek yarışından sıkıldığı için beni koşturmuyor.
Ben de güzellik yarışması için gelmiştim. Ben de hayvanların en güzeliydim lakin güzellik yarışmasından sıkıldı. Böyle çipçirkin kala kaldım. Kıt kıt kıtak. Ben zaten tavuk dövüşü.
Vay arkadaş.
Manyağa bak. Resmen hayvanları kendi hobileri için kullanıyor. Pislik insan. Benim buradan kaçmam lazım. Ben beyaz pitbull Jack'im. Ben beyaz pitbull Jack'sem burada kalmam. Oğlum Terminator beni kurtarmaz. Terminator'u evden kovdum. Ama Kaos da gelmez. Ama eminim siyah pitbull Tyson da gelmez. Of! Ne yapacağım ben burada? Ne yapacağım?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün yavru Pitbull'un hayatında beyaz Pitbull Jack'in hayatına baktık ve onun hikayesine biraz daha devam ettik. Gördüğünüz gibi beyaz Pitbull Jack maalesef ki zengin adamın korkunç, karanlık ve soğuk hapishanesiyle tanıştı. Adam tam bir psikopat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanların en iyisini topluyor ve ilgi alanlarına göre onları yarıştırıyor. Tamamen bir manyak ve maalesef ki beyaz Pitbull Jack bu adamın eline esir düştü. Gördünüz hayvana neler yaptı. Resmen beyaz Pitbull Jack bu zamana kadar karşılaştığı en büyük belayla karşı karşıya. Bakalım bu kafesten kurtulabilecek mi? Sizce bu kafesten kurtulmayı başarabilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yavru Pitbull'un Hayatı serisinin bir sonraki bölümü kimi konu alsın? Yavru Pitbull mu, Beyaz Pitbull Jack'i mi, yoksa bizim orijinal Terminatör'ü mü? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ay nerede kaldı ya bu? Gelmeyecek galiba. Okanlara mı mesaj atsam? Ay benim gibi bir kızın böyle tek gitmesi de saçma olur. Evet Okan'a atayım.
Aa! Hey güzelim. <laughs> Adam devrildi. Bahçıvan korktu. Sakin ol bahçıvan. Gel güzeli. Ay ne oluyor Pep? Bismillahirrahmanirrahim. Sen kimsin ya? Camlardan göremiyorum.
Bahçıvan Bey tamam sakin. Kimsin?
Ya nasıl göremiyorsun? Ha nasıl? Bayağı be. Ha dur lan. Camlar kapalıydı. Benim ya ben. Bengisu. Bak yeni arabam. Demiştim sana. Havalı.
Wow. Bu senin araban mı? Ay çok güzel.
Ben de beni trollüyorsun sanmıştım. Resmen taksiyle götüreceksin diye korkuyordum.
Ay çok havalı olacak. Harika olacak var ya.
Akşamki partiye kadar birazcık sahilde yürüyelim, stres atalım. Değil mi? Saate bakayım.
Oo,
Hızlı olalım. Hemen sahile gitmemiz lazım. Niye canım? Ne var o kadar acele edecek ya, Allah Allah. Altı üstü sahile gideceğiz. Ama neyse. Atla bakalım güzelim.
Gel gel. Lan ben binmeden de bilmiyor ha. Kız gibi kız, görüyor musunuz? Nasıl, beğendin mi? He fıstık? Ay sen ne diyorsun? Hasta kaldım. Özellikle de kırmızı kaplama koltuklara. Biliyorsun bir kadının kalbine giden renk kırmızıdır. Biliyorum. O yüzden seçtik zaten. Hadi bakalım güzelim. Sıkı tutun. Şöyle arka arka akalım ve seninle sahile gidelim. Ay ben senin bu kadar havalı bir araban olduğunu bilmiyordum. Ay çok çılgınmışsın ya sen. Okulda seninle karşılaşıyordum da araban yoktu falan. Yani diyordum herhalde bu çocuk fakir.